Yarın yeni okula nor gideceğim için çok heyecanlıyım. Heyecandan uyuyamıyorum. Bile bari bir gruba girim. İstek attım, umarım dot görürler.
Gruba biri istek atıyor alim mi?
Al zaten uzun zamandır Noah kimseye zorbalık yapmadık, onu da eğleniriz.
Al bence de.
Al bence de.
Tamam, alıyorum.
Sistem, Mert kişisi Kumsal adlı kullanıcı ekledi.
Selam.
Oha kız o çok iyi.
Bir şey mi dedin?
Hayır.
Tanışalım mı?
Herkes olur der.
Ben Kumsal, 17. yaşındayım.
Ben Emre, 18. yaşındayım.
Ben Mert, 17 yaşındayım.
Ben Ecrin, 17 yaşındayım.
Ben Damla, 17 yaşındayım.
Emre dışında herkes 17. Bir şey yok sadece. Öylesine dedim.
Emre bir yıl sınıfta kaldı diye öyle, yoksa aynı da sınıftayız hepimiz.
Demene gerek yoktu.
Normal bisi derslerinden dolayı mı?
Seni ilgilendirmez.
Peki. Neyse, benim uykum geldi, görüşürüz.
Dur bekle.
Ne oldu?
Malzemeler hazır değil mi?
Evet.
Ne oluyor?
Evet arkadaşlar, nokta bugün Kumsal ile pasta yapıyoruz. Mert hadi.
Ne yapıyorsunuz? Ne yaptığınızı sanıyorsunuz?
Evet arkadaşlar, nokta pasta mükemmel oldu. Gülümse Kumsal. Pastamız güzel oldu ama Kumsal beğenmedi galiba. Neyse arkadaşlar, görürüz. Çok iyiydi ya.
Bence de ha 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 ha.
Bence de ha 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 ha.
Video ne zaman da kanalına atacaksın?
Bilmem, yarın okuldan nokta sonra falan.
Kafayı yemişlerdi resmen. İnşallah çıkar, neyse zaten duşa gireceğim sildikten sonra. Çıktı Allah'tan, duş alıp hemen uyumalıyım. Yarın okul var. Duş aldım göre. Artık uyuyayım. Abi bir tane mor alarm sesi vardı, onu kullanacağım. He evet, çok iyi. Ha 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 ha. Ne oluyor la? Ay aman, başım şişti. Neyse, hazırlanayım.
A few minutes later, 1 hour later, 24 hours later, 1 week later, one eternity later.
Güzel gibi. Bir dakika, şu çocuk ont Emre mi? Beni görmemeli.
Kumsal,
Eyvah.
senin ne işin dot var bu okulda?
Sana ne?
Sana ne mi?
Ne yapıyorsun?
Sana bir soru sormuştum değil mi?
Sana hesap vermek zorunda değilim.
Of o zorba, dakika grupta mı bu okuldaydı? Neden Emre beni duvara sıkıştırırken çok dot heyecanlandım. Kendime arkadaş edinsem iyi olur.
Benim için bir şey yapar mısın dot para karşılığında?
Olur söyle.
Şu kız arkadaşı olup hakkında bir şeyler öğrenir misin, okula yeni geldi.
Tamam, çok kolay. İlk paramı ver. Merhaba.
Merhaba.
Benim adım Yağmur.
Benim de Kumsal.
Tanıştığıma memnun oldum.
Ben de.
Yenisin galiba. Arkadaş olalım mı?
Tabii olur.
Aradan 2 hafta geçer ve Yağmur ile Kumsal baya yakınlaşır.
Balım sen birinden hoşlanıyor musun?
Şeyi niye sordun ki?
Bilmem öylesine. De bana söyleyebilirsin. Doktor arkadaşınım sonuçta.
Emre diye birinden dot tanıyorsun galiba bir iki kez. Birlikte gördüm sizi.
Şey ödevle alakalıydı.
Tamam anladım. Dot da neyse ben kantine. Gidiyorum, geleceğim mi?
Yok balım, bir işim var. Sonra gelirim.
Tamam ben kaçtım.
Bomba gibi bir haberim var.
Neymiş bomba gibi haber?
Kumsal senden hoşlanıyormuş.
Ne nasıl?
Vallahi söyledim birinden, doktor hoşlanıyor musun diye. O da Emre dedi ve bizi bir iki kez görmüş.
Bizi görmüş mü, sen ne dedin?
Ödev diye nokta bahane yarattım. Tamam dedi. Anlamadı. Yani
Oh ya. Bu da içimden. Geldi, nereye gitti Kumsal şimdi?
kantine gitti.
Geleceğim dedi. Ama gelmedi, acaba bir şey dot mu oldu, gidip bakayım.
Of, ikide bir de karşıma çıkıyor.
Ne fısıldıyorsun fıstık?
Seninle uğraşamam. Ne oluyor? Ne yapıyorsun?
Benden mi not hoşlanıyorsun?
Saçmalama.
Niye kekeliyorsun?
Hayır, kekelemiyorum.
Niye itmedin o zaman? Nereye kaçıyorsun? Sana daha çıkma teklifi nokta etmedim.
Ne?
Kabul ediyor musun?
Şaka yapmıyorsun değil mi?
Hayır tabii ki, not seni seviyorum.
Evet, kabul ediyorum.
Sen nereden biliyordun senden hoşlandığımı?
Kuşlar söyledi.
Uf, dalga geçme.
Neyse yukarı gidelim mi?
Olur.
İnanamıyorum, Emre ile biz sevgili olacaktık. Nok 3 yıldır onunla arkadaş nokta kaldım. Ama Emre benim olacak. Harika bir planım var. İlk önce bir erkek arkadaşıma Kumsal'da dersle alakalı konuşmalarını nokta isteyeceğim. Onlar konuşurken fotoğraf çekip diye Emre göstereceğim. Başka kız arkadaşıma aynı şeyi Emre ile konuşurken fotoğraf çekip Kumsal da gösterce. İşte bu kadar kolay. Çok akıllıyım ha ha ha.
Erkek arkadaşıma dedim. Göre burada saklanıp gelmelerini nokta beklim. Aha geliyorlar.
Bu matematik sorusunu çözemedim.
Çok kolay. Anlatır.
Anladım, teşekkürler. Gülümseyerek.
Rica ederim, gülümser.
Aha şimdi not çekim. Evet, 2-3 tane çektim.
Neyse ben artık gidim, anlamadığın zaman bana sorabilirsin.
Tamam, teşekkürler. Hallettim mi?
Evet, teşekkür ederim yardım ettiğin için.
Ne demek, ortaokuldan beri arkadaşız, neyse ben gidiyorum.
Tamam, görüşürüz. Evet, şimdi kız arkadaşıma don't gidip buraya çağırması söyleyeyim.
Gidip söyler.
Neyse ben yine saklanayım.
Acelem var, ne sorusu soruyorsan sor.
Tamamdır. Bu soru.
Benim kendi problemlerim nokta yetmiyor, bir de Ali'nin bilmem ne problemleri. Mı çözeceğim, al soru yanlış. Al şunu.
Sana soru soran da kabahat. Bu arada bir vazo aldım, güzel mi? Allah!
İyi misin? Elin kanıyor.
İşte şimdi nokta tam sırası. Çok akıllıyım gerçekten.
Neyse yara bandı dot koydum, bir şey olmaz artık.
Tamam, benim gitmem gerek, acil işim var demişti, bay.
Çektim fotoğrafları.
İyi madem ben kaçar.
Şimdi geldik en eğlenceli kısma. Da ben kendim gidip göstersem beni yakalarlar, gizli numaradan fotoğraf notlar atayım. Evet attım. Şimdi yesinler birbirini, ha ha ha.
Biri bir şey yollamış.
Kumsal.
Kare dakika bu ne? Emre bu ne? İlk ben sordum. Daha bugün dokta sevgili olduk, başka kızın elini tutmak ne?
Kumsal bu çocuk kim peki?
Bir soru anlamamıştı. Ben de yardım ettim sonra da. Teşekkür etti gülümseyerek. Ben de ayıp olmasın diye donta rica ederek gülümsedim ve oradan gittim.
Test nerede peki? Fotoğrafta öyle bir şey not yok.
Soru anladığını söyleyip dolaba koydu ya. Sen peki niye başkasının elini tutarsın?
Anlatır.
Bak altta kırılmış vazo var, fark ettiysen.
Aa evet ama ya niye ikimizi de birden dokta test sorusu için aynı yere çağırdılar?
Bilmem güzelim. De belki bizi kaldıramıyorlardır.
Emre yapma.
Napim çok güzelsin.
Of kahretsin, işe yaramadı. Ne yapabilirim ki? Büyü, evet büyü yapacağım. Gerçi ben değil, yengemden yapmasını rica edeceğim. Alo yenge.
Plun oldu yine.
Senden büyü yapmanı da isteyeceğim.
Ne büyüsünden nokta bahsediyorsun? Ben öyle bir şey yapmadım hiç.
Yenge dayım ile not evlenmek için büyü yaptığını biliyorum.
Plus nereden biliyorsun? Plus açmala.
Eğer istediğim büyü yapmasan bütün akrabalara derim.
Seni küçük cadı tamam de ne büyüsü?
Sana birazdan atacağım iki fotoğraftaki erkeği o Ahmet'te kızdan ayrılacağını söyleyip benim ile sevgili olmasını sağla.
Plof tamam.
Ne zamana kadar halledersin?
Plus bu akşam.
Tamam. İşte bu kadar şimdi. Dot yengeme Kumsal ve Emre'nin dot adını ve fotoğraf attım. Tamam şimdi. Emre bugün evine. Da gelelim mi diye mesaj attım. Mesaj atmamı bekliyordu herhalde. Tamam yazmış ama sizi biriyle tanıştıracağım diye. Daha iyi nasıl Kumsal şoka gireceğini izlerim.
5 saat sonra.
Hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Bizi biriyle tanıştıracağını söyledin.
İçeride Kumsal.
Evet, beni zorbaladınız Kumsal.
Senin burada not ne işin var? Ayrıca niye tek şaşıran benim? Ecrin sen burada olduğunu tak biliyor muydun?
Hayır, sadece senin kadar tepki vermedim.
Neyse şimdi size bir notka şey açıklıyorum. Gel buraya Kumsal. Biz Kumsal ile sevgili olduk elini tutarak.
Ne? Yani nasıl oldu bu?
Ben sizin okula yeni gelmiştim ve Emre ile karşılaştık. Sonra olanlar oldu.
Neyse mutluysanız bir şey diyemem.
Ben de.
Bu arada Damla gelince biraz niye demedin?
Gelmeyeceğini söyledi. Daha sonra derim.
Aynen söylersin ama benimle sevgili olduğunu nokta söylersin o zamana kadar.
Bir şey mi dedin?
Hayır.
Aradan 2 saat geçer.
Yengem bizim evin Nosa Parkı'na gelmemi istiyor. Büyüyle alakalı muhtemelen.
Benim gitmem gerek. Geri gelirim.
Ne oldu ki?
Annem çağırıyor.
Tamam o zaman görüşürüz.
Sonunda Emre benim olacak ezik Kumsal geberir inşallah. Ne oldu yenge? Aa.
3 saat sonra.
Ne demek beni da tehdit edersin seni, küçük cadı.
Arkadaşlar biliyorum biraz bu kısım ürkütücü oldu ama videonun başına yazsaydım verirdim. Ecrin karakterimiz Lu ve önceki videomda karakteri ile mi yüzler ile mi sorusunda en çok karakteri olarak kalsın denilmişti, o yüzden şu an karakterleri ile devam. 5.
Çok uykum geldi. Bana odamı gösterir demişsin.
Tamam gel güzelim. Kalmam ister misin güzelim?
Saçmalama. Emre.
Güzelim gök gürültüsünden mi korkuyorsun?
Yo ne alaka? Tamam ya, korkuyorum. Kalabilir misin yanımda?
Tamam güzelim. Sen nasıl istersen.
Yanıma çok yaklaşma.
Of be güzelim.
Hadi hadi.
Oldu mu? Üzülerek.
Yapma böyle. Dok tamam ya.
Şimdi çok iyi oldu güzelim.
Mert ne olacak?
O uyur bir yerde.
İyi peki.
Ya güzelim dot yorgun musun yoksa? Şey yapalım mı?
Yok yok ben çok yorgunum.
Elbet bir gün yapacağız güzelim.
Emre.
Tamam sustum, iyi not geceler balım.
Sana da.
Sabah olur. Uyandırdıklarında böyleydi.
Biz bu kadar yakınlaşmamıştık. Of olsun sevgilim sonuçta çok abarttım. Saat 12 olmuş dedi o. Uyandırın bari.
Emre. Emre.
Efendim güzelim.
Saat 12 kalkalım. Tot artık yataktan. Artık kalk hadi.
5 dakika be güzelim.
Anlaşıldı.
Uykum var. Şunları akşam da yap be güzelim.
Neyse ben bir Mert bakayım. Mert de bir tane odadadır. Günaydın.
Günaydın.
Dün rahat uyuyabildin mi? Da Mert geri gelemedi de.
Rahat uyudum. Mert geri gelmedi. Ben de size yanlış zamanda not bakmaya gelmem dedim.
Tövbe tövbe bir şey olmadı ya.
Kesin öyledir.
Kahvaltı etmeden nokta dayak yersin bak.
Tamam yenge sakin sustum.
Günaydın.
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 Biraz sonra Damla gelecek.
Kesin o da şoke not olacak.
Bence de.
Bu arada siz kaç yıldır arkadaşsınız?
Dörtümüz aynı sınıfa gidiyoruz yani 3 yıldır not arkadaşız.
O 3 yıl hey yemiş. Bu arada bayağıdır Roblox nokta oynamıyoruz, Damla geldiğinde not girelim mi?
Olur.
Olur.
Damla geldi, ben bakayım. Hoş geldin.
Hoş buldum aşkım.
Aşkım. Neyse geç, seni biriyle tanıştıracağım.
Bu kız kim be?
Kumsal,
Buyur benim.
senin ne işin var be?
Ben anlatayım hatta olayları anlatır.
Ne sevgili misiniz?
Evet, ne var bunda?
Bir şey yok.
Sen görürsün, Emre benim olacak.
Neyse Roblox girelim mi?
Herkes olur der.
Gruba birilerini mi eklesek?
Ben arkadaşım alim mi?
Damla dışında herkes al der. Sistem. Kumsal adlı kullanıcı Nehir adlı kullanıcı ekledi.
Hoş geldin Balim.
Hoş buldum güzelim.
Oha kız çok iyi.
Damla hariç herkes hoş geldin der.
Tanışalım mı?
Damla hariç herkes olur der.
Ben Emre 18. yaşındayım.
Ben Mert 17 yaşındayım.
Ben Nehir 17. yaşındayım.
Beni biliyorsunuz zaten. Damla sıra sende.
Yeni gelen biri için got kendimi tanıtmama dört gerek yok.
Peki
Damla tanıtsan ne olacak ki?
Benim için sorun değil.
Olmasın zaten.
Ya üf, kes çeneni, kes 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 kes. Köpek soyusu.
Susun be salaklar.
Sistem Damla adlı kullanıcı gruptan ayrıldı.
Grup rahatladı.
Aynen ya.
Göreceksiniz siz adımı ve karakterimi, sesimi değiştireceğim ve nano grubu dağıtacağım. Ben avatar yapmaya gidim. Evet, adımı ve sesimi de değiştirim.
Oldu.
Gruba biri istek atıyor alim mi?
Herkes al der.
Selam erkekler.
Erkekler.
Abartmayın kızlar.
Ne biz mi abarttık?
Evet abarttınız ama.
Ya benim yüzümden kavga etmeyin, çıkarım istersen.
Evet, çık.
Yeter ama.
Sistem. Mert adlı kullanıcı Kumsal nokta Nehir adlı kullanıcı gruptan attı.
Abi ne yaptın?
Gereksiz yere kavga çıkarıyorlar.
Yeni gelen birisi için niye sattın kızları? Ben kızların yanına gidiyorum.
Çok mu abarttım?
Hayır, doğru olanı yaptın aşkım.
Aşkım?
Erkeklere öylesine diyorum.
Aklına Damla gelir. O da aşkım diyordu bana nokta Emre'ye ama o olamaz ya.
Ben Mert'ten beklemiyordum.
Kız ama geldiği gibi aramızı bozdu.
Ben birinden şüpheleniyorum ama onun olması imkansız, aynı zamanda nokta ses, karakter, ad her şey farklı.
Kimden?
Yani Damla olabilir belki. Çünkü o gittikten hemen 5 dakika sonra o kız art gruba istek attı ve grubu dağıttı.
Olabilir ama yine de nokta suçlayamayız. Kanıt gerek.
7.
Kanıt bulmadan suçlayamayız.
Haklısın ama benim dokta bir planım var.
Neymiş o plan?
Ben veya Kumsal yeni gelen kızın arkadaşı olacağız. Ve kim olduğun, neler yaptığını gözlemleyeceğiz.
Bence sen ol kanka. Ben bir şeyler yanlış yapabilirim.
Tamam, ilk olarak karakterimi, sesimi ve kendimi farklı biri olarak tanıtarak o gruba gireceğim. Ben karakterimi değiştirip geliyorum.
Sence inanır mı?
İnanır benim kankam. Çok akıllı, o halleder.
Ben geldim.
Hoş geldin güzelim.
Hoş buldum, şimdi sesimi değiştireceğim.
Öhem.
Oldu mu?
Balim sesin çok güzel oldu. Hep bu sesinle konuş sana.
Emin misin?
Evet, bence de çok iyi.
İyi peki tamam. Ben gidiyorum plan uygulamaya.
Sistem, Nehir adlı kullanıcı gruptan ayrıldı.
Aşkım hazır kimse yok evde, şey yapalım mı?
Emre.
Tamam, sustum.
Hayır, onun için demedim. Evde Damla ile Mert vardı, yoklar şu an.
Lan gerçekten aynı not yerdeydik, gel arayak.
Tamam.
Bir iki adım bota değiştirmedim.
Sistem, Nehir adlı kullanıcı adını Elif olarak değiştirdi.
He tamam oldu, gruba istek atsın.
Aradan 5 geçer.
Galiba aktif değiller. Ya da beni gruba almıyorlar. Neyse ben kumsalların yanına gidim.
Sistem Elif adlı kullanıcı katıldı.
Aktif değiller. Neyse. Karnım acıkmıştı yemek yedikten. Sonra ararım kumsalı.
Neredeler ya? Her yere baktık.
Son bir yer kaldı, bir üst kat.
Beni bekle.
Ah yapma aşkım.
Ne oluyor lan?
İçeride bir şeyler dönüyor. Ben yavaşça açacağım kapıyı.
Oha, amkı çocuğu kırmızıya boyamış.
Neyse aşkım yeter.
Daha yeni başlıyoruz.
Ama oha ya. Oha. Ohannes ya. Vay babayın.
Bu kadar da iğrenç olmayın. Kusacağım.
Eyvah!
8.
Kafayı mı yediniz? Benim evimde benden habersiz nasıl böyle bir şey yaparsın Mert?
Ben.
Ne var bunda Allah Allah.
Damla sen iyi misin?
Evimden gidin lütfen.
Sanki çok meraklıydık onu, Damla gel.
Tamam aşkım.
Bunlar kafayı yemiş.
Nereye gidiyorsun?
Emre.
Yengem bana bunu nasıl yapar?
Ecrin! Niye ağlıyorsun?
Dayım mesaj atmış.
Ecrin yengen galiba sana bir şey yapacak, odada bir şeyler diyordu. Ben de gizlice dinledim ve seni silahla vuracakmış, akşam buluşup lütfen okur. Bunu sana bir şey olabilir, dikkat et. Ben o silah oyuncak silah ile değiştireceğim. Şekilde yengenin masasında duruyor. Ama sen akşam hiçbir şey çaktırma.
İnanamıyorum. O zaman bir şey yaparsa yanıma da bayıltıcı mendil alacağım.
İnanamıyorum, şaka mı yapıyorsun?
Sence? Şu an çok korkuyorum. Ya yengem beni görürse? Bunu arkadaşlarına söyle. Ben seni eve almak isterdim ama babam izin vermez. Ama hatırlamıyor musun? Ben onları birbirine düşürdüm. Bir büyü için başıma bunlar geldi. Ve artık Emre'den bir şey hissetmiyorum.
Saf mısın? Not olayı anlatma, başka bir şey uydur.
Uf peki ama çok korkuyorum. Neyse görüşürüz.
Görüşürüz.
Hoş geldin bu arada, herkes gitti, bir tek ben ve Kumsal var.
Hoş buldum, bir şey olmaz zaten. Size bir şey anlatacağım.
Ne anlatacaksın? Oha.
Müge Anlılık olay.
Harbi.
Bana yardım eder misiniz? Artık korkuyorum. Ayriş telefonumu ateşe attı.
Tabii ki yardım ederiz.
9.